Sevgili YouTube, Trailblazers Rodrygo'yu konuşacağız. Bu S B C yapılır mı? Artıları ne? Eksileri ne? Tek tek konuşacağız. Aynı zamanda potm Heung-min Son ve potm Leao'yu da konuştuğumuz videolar kanalımızda mevcut. Bence kesinlikle izlemelisiniz. Ben Rodrygo'yu incelemeye geçerken sizler de belki ufak bir like tuşuna basarsınız. Belki de hatta kanalı takip edersiniz. Geldik Promo'nun S B C kartına. Rodrygo. Açıkçası şaşırdım. Ben beklemiyordum. Ve Rodrygo'nun gold kartıyla hala oynayan biri olarak fiyatının biraz düşmesinden mutsuzum. Heung-min Son ve Rafael Leao'nun aksine artı bir update almaması Rodrygo'nun ilk pozitif yanı. Rodrygo seksen beş overall'dan seksen yedi overall'a çıktı. Ve bunu yaparken de pace'i iki, şutu dört, driblingi dört, fiziği üç, pası üç ve defansı da iki arttı. Bu kartın gerçekten sağlam upgrade aldığını gösteriyor. Özellikle driblingde dört upgrade alması bu kartın belinin çok daha iyi döneceğine, çok daha iyi dribbling yapacağına, R biri çok daha iyi kanırtacağımızı gösteriyor. Ben Rodrygo'nun gold kartını önce forvet olarak kullandım. Sonrasında kadrom biraz iyileşince kanada aktarmıştım. Rodrygo'nun gold kartının dahi finishing'i seksen yedi. Bu kartın ise finishing'i doksan bir. Oyunun şu aşamasında değil, ilerleyen birçok aşamasında dahi doksan bir finishing önemli bir finishing. Ve bu doksan bir bitiriciliğiyle beraber pace'inin doksan, dribling'inin de doksan olması çok büyük bir artı. Bu kart, bu kart statsları gerçekten çok başarılı. Neyi mi başarılı? Bu kadar çevik, hızlı, şut atabiliyor, pas atabiliyor. dört dört, Real Madrid, Brezilya, La Liga. Daha ne olabilir ki? Bu kartı aldınız. Forvet'e koydunuz. Oynattınız, oynattınız, oynattınız. Aradan geçti yirmi gün. Bu kart eskimez. İyi bir forvet mi aldınız? At kardeşim kanada. Zaten kimya verir. Zaten koşar. Dribbling yapar. Bunları düşündüğümüzde bence Rodrygo kartı uzun vadeli ve kaliteli bir kart. Yanlış hatırlamıyorsam iki sene önce olmalı. Vinicius Junior'ın potm kartı gelmişti ve çok pahalıydı. Ben o zaman Vinicius Junior'ın potm kartını yaptım ve çok uzun süre kullandım. Aynı Rodrygo'da olduğu gibi önce forvette kullandım. Sonra biraz artık hadi forvette sıkıldım, forvete başka oyuncu alayım dediğimde de kanada atabildim. Bu kart bugün forvet olarak başlar, yarın geçer kanada. Hiç sırıtmaz. doksan pace bence sorun değil. Çünkü doksan pace ile beraber gelen doksan dribbling sebebiyle bu kart aslında fazlasıyla hızlı ve çevik bir kart olacak. Rodrygo kartının artı yanlarından bahsetmemiz gerekirse Vinicius Junior ile kimya veriyor. Valverde ile kimya veriyor. Valverde'nin özel kartı ile kimya veriyor. Modric var, Bellingham var, Bellingham'ın özel kartı var. Hatta Tchouaméni var. Defansa giriyoruz. Eder Militao var, Rudiger var, hatta Alaba var. Sol bekte Mendy var. Kalede Courtois var. Yani Real Madrid kimyası çok değerli arkadaşlar. Ve bu sene oyunda kadro kurarken, evet biz Twitch'te kadro kuruyoruz. Twitch'e bekleriz. Twitch'e gelirseniz Twitch'te kadro kurarız. Kadro kurarken orta sahada elim ister istemez La Liga'ya gidiyor. Yani sadece Real Madrid'den Bellingham, Valverde, hatta Modric kartının olması ve bunların çeşitli varyasyonlarının olması, hatta Bellingham'ın üç varyasyonun olması. Benim beş milyonum var, Bellingham alabilirsin. Benim bir milyonum var, Bellingham alabilirsin. Benim dört yüz kam var, Bellingham alabilirsin. Benim iki yüz elli kam var, Bellingham alabilirsin. Bunların her birine uygun elimizde Bellingham var ve her Bellingham'da gerçekten sahada iyi yer kaplıyor. Çok iyi bir sekiz numara, hatta iki iyi sekiz ile beraber altı numarasız da gayet rahat oynayabilirsiniz. Valverde çok özel bir kart, üzerinde ifi geldi. Modric medium medium work rate'ine rağmen Şampiyonlar Ligi kartı geldi ve Şampiyonlar Ligi kartı geldi ve doksan bir ortalamayla geldi. Tüm bunları düşündüğümüzde Real Madrid orta sahası çok değerli. Real Madrid defansına geçiyoruz. Eder Militao çok premium ve eski lisanla konuşmak gerekirse Hyperlink veriyor. Rudiger sahada çok iyi yer kaplıyor. Adam yiyor. Evet, beli çok iyi dönmüyor. Biraz daha hamleli bir stoper ama kesinlikle iş yapar. Alaba, bir önceki V L'yi Alaba ile oynamıştım. Eğer ki yetmiş K'lara altmış K'lara çıkamıyorsanız yirmi K için güzel bir stoper. Çok güçlü değil, çok hızlı değil, çok defans yapamıyor. Ama her şeyi biraz biraz yapabiliyor ve pas kalitesi de orta segmentin üzerinde. Bunları geçtim. Mendy gibi kaliteli bir sol bek ve oyunun belki de en iyi kalecilerinden biri olan Courtois'ya sahip. Courtois neden iyi? Çünkü büyük, eli büyük, kendi büyük, kocaman kalede yer kaplıyor. O yüzden Courtois çok iyi. Ve bu sene Electronic Arts La Liga'ya sponsor oldu. Bu ne demek? Arkadaşlar La Liga'ya daha çok özen gösterecekler. Bunu zaten şuradan anlıyoruz. Yani şuradaki kartların birçoğuna sahipseniz siz zaten şu anda Rodrygo'yu kimyalamışsınız bile. Courtois, Ter Stegen, Vinicius, Modric, McManaman, Giuly, Valverde, Griezmann. Mesela müthiş bir kart Griezmann. Forlan, Futre, hatta Mascherano, De Jong, Bellingham. <laughs> Müthiş, Arao, Kounde. Müthiş kartlar var. Gerçekten müthiş kartlar var. Tüm bunları düşündüğümüzde bence eğer elinizde satılamaz La Liga oyuncuları varsa ben kesinlikle Rodrygo'yu yapmanızı tavsiye ederim. Bu sefer kendi kadromdan konuşmak istiyorum. Bende satılamaz Bellingham var. Satılamaz De Jong var. Satılamaz Ter Stegen var ve evet doğru, lanet olsun, Rudiger'le kırmızı yemişim ama on kişi kazandık. V L çok çetin geçiyor ve aptalca kırmızı kart görüyoruz. Neyse, FIFA eleştirmeyeceğim.
Dönüyorum Rodrygo'ya. Bu Rodrygo kartı dört üç iki birde çok sağlam bir üçüncü forvet olur. İlerleyen zamanlarda Kanada'da iner dört iki iki ikiye falan dönmek isterseniz ya da dört iki üç bire. Bende satılamaz oyuncular sebebiyle ben açıkçası Rodrygo kartını yapmayı planlıyorum. Çünkü Lewandowski ile Bellingham'la De Jong'la uzun süre oynayabileceğimi düşünüyorum. Defans hattını Rudiger'den Eder Militao'ya updateleyebilirim. Arao'dan Koundé'ye updateleyebilirim. Bunların hepsini yapabileceğim için ben Rodrygo kartını yapmayı düşünüyorum. Bu kartın çok belirgin bir eksi yanı yok. Sadece Rafael Leao'da öne çıkan iki şey burada da Leao kadar olmasa da öne çıkabilir. Birincisine work rate'i. Medium medium bu kart. Medium medium olan bir kart saha içerisinde kaybolabilir. Özellikle kanatta çok fazla kaybolabilir. Diğer bir yanı ise dört yüz kırk dört K bilgisayar fiyatı, PlayStation fiyatı ise dört yüz yirmi dört K'lık S B C'ler. Bu biraz pahalı gelebilir ama Real Madrid, Brezilya, La Liga koşuyor, şut atıyor, pas atıyor. Bence bu kart için para sorun değil. Peki sonuç olarak Rodrygo kartı yapılır mı? Bence kesinlikle yapılır. üç, üç S B C'yi de değerlendirdim. Bunlar tahminimce ayrı videolarda olacak. Diğer videolara YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Heung-min Son S B C'sini değerlendirdik. Rodrygo S B C'sini değerlendirdik ve Rafael Leao S B C'sini değerlendirdik. Bu üç kartı ayrı videolarda değerlendirdik. Diğer videolara YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Bu üç kart arasındaki önem sıralaması biraz göreceli. Neden? Çünkü elinizdeki satılamazlar burada çok önem arz ediyor. Eğer elinizde Premier Lig hiç yoksa Heung-min Son'u kimyalamanız çok iyi bir kart olmasına rağmen zor. Eğer full Premier Lig ve La Liga gidiyorsanız Serie A'yı bağlamanız çok zor. Eğer ki yahu kardeşim ben full Premier Lig'im nasıl bağlayacağım bu Rodrygo'yu diyorsanız yok yine bağlarız ama hadi bir tık geride olur. Tüm bunları düşündüğümüzde benim şahsi sıramda bir Rodrygo, iki Son, üç Leao oluyor. Fakat e, genel görüş açısından baktığımızda bir Heung-min Son, iki Rodrygo, üç ise Leao olur. Üçüncü yapılamaz anlamına gelmiyor. Sadece bir sıralamaya soktum. Peki başka neler yapıyoruz? Paket açıyoruz. Sonraki videolarımızda paket açılışları olacak. Güzel kartlar da açtık. Promoda fake'ler dedik. O videolara nereden ulaşabilirsiniz? YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Canlı yayınlarımıza gelmek istiyorsanız Twitch'e gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.